Estaizu billah ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ilessalâti fa'sulû vücûhekum ve eydiyekum ilel merâfiki vemsehû bi ru'usikum ve ercülekum ilel ka'beyn. Abdestin farzları ayet-i kerimede beyan ediliyor. Yüzünü yıkayacak, kollarını dirsekleriyle beraber yıkayacak, başına meshedecek, ayaklarını yıkayacak. Dört, burada Cenab-ı Hak buyurdu mu ki besmele de çekilecek? Yok. Öyleyse besmele çekmek abdestin rükünlerinden değildir. Kema kâneti tekbiru, tekbir olduğu gibi rüknen min erkâni salat, namazın rükünlerinden bir rükün olduğu gibi. Namazın tekbiri öyle değil. Allahu Ekber dedi mi namaza girdi. Namazın rükünlerinden birisi oldu. Ama abdestte besmele çekmek böyle olmadı. Ve kema kâneti telbiyetu rüknen min erkânil hac. Telbiye haccın rükünlerinden olduğu gibi besmele de abdestin rükünlerinden olmadı. Feharece çıktı eyda böylece bizalik bu sebeple hükmuha tesmiyenin hükmü min hükmü tekbir ve telbiye. Tekbir ve telbiyenin hükmünden çıktı. Nasıl ki ukuda benzemediyse abdeste besmele çekmek bu rükün meselesine de benzemedi. Bunlardan da hariçte kaldı. Febatale bizalik. Öyleyse bu sebeple, bu beyan ettiğimiz sebeple batıl oldu. Kavlu men, bir kimsenin sözü ki kâle dedi. Ne dedi? İnnehu şan la budde minha, elbette tesmiye lazımdır fil vudu abdestte. Böyle diyenlerin sözü batıl oldu. Kema la budde lazım olduğu gibi min tilkel eşya, o eşyalardan fîmâ ya'melu bih, amel edilen şeylerde. Bazı şeylerde geçti ki bir adam onu söyledi mi artık onunla amel edilecek idi. Halbuki bunlardan bizim yaptığımız bu tahkikat ve tedkikat meselesiyle anlaşıldı ki bunların sözleri batıl oldu. Fein kâle kâilun, bir adam itiraz etse dese ki fe inna kad reyne zebihate. Ha dedi ki ben sana başka misal getiririm. Sen abdesti ukuda benzetmedin. Namaza ve hacca da benzetmedin. Fakat başka bir ibadet var. Ona benziyor ya. Biz zebiheyi gördük ki lâ budde minet tesmiyeti indaha. Hayvanı boğazlarken tesmiye lazımdır. Bu da bunun gibi olsun. Ve men tereke zâlike müteammiden, her kim kasten tesmiyeyi terk ederse lem tökel zebihetuhu, onun kestiği yenilmez. Fettesmiyetu eyda alel vudu kezalik. Öyleyse abdestte de tesmiye bunun gibidir. Buna benzetiriz biz. Hayvanı keserken besmele çekmedi mi hayvan yenilmez. Abdest alırken de besmeleyi çekmedi mi o abdest abdest değildir. <clears throat> Böyle derse, buna kıyas etmek isterse kıyle lehu, ona denilir ki Ma ol bir şey ki sebete sabit oldu fi hükmün nazar. Nazar hükmünde yani kıyas yaptığımızda ki enne men tereket tesmiyete ale zebihati. Hayvanı keserken tesmiyeyi terk eden adam ne olduğu halde müteammiden gasten terk eder ise enneha la tu'kel. Bu yenilmez. Şimdi biz burada diyor ki az acele etme, bunda bir nazar edeceğiz, bakacağız. Zebihe indinde besmelenin hükmü nedir? Ya ona baktık, diyor ki bir adam hayvanı keserken besmele hatirinde fakat onu besmeleyi okumuyor. Kasten okumuyor, kesiyor. Bu yenilmez. لَقَدْ تَنَازَعَ النَّاسُ ف۪ي ذَٰلِكَ. Nas bunda tenazü etti, yani ulema bunda ihtilaf etti ki kasten besmeleyi terk ederse bu hayvan yenilir mi, yenilmez mi? Bunda ulemanın ihtilafı var. Fekale ba'duhum tökel. Bazı dedi ki yenilir. Ve kâle ba'duhum la tökel. Bazıları da dedi ki yenilmez. Fe emmâ men kâle tökel, yenilir diyenler ki Şafiiler. Şafii'de kasten de terk etse yenilir diyorlar. Fakat küfînel beyan. Beyanı biz kifayet olunduk. Yani senin bu itirazın orada varit değildir. Kasten de terk etse yenilir. Binaenaleyh abdestte de kasten besmeleyi terk etse abdest abdesttir. Evet. Lagat küfîne biz kifayet olunduk el beyanet izahtan li kavli bunun kavline. Yani daha buna cevap vermeye lüzum yok. İmam-ı Şafii böyle diyor ya. Kasten besmeleyi terk edenin zebihesi yenildiği gibi kasten besmeleyi terk edenin abdesti abdesttir. Onu delil getiremezsin. Fakat ve emma men kâle la tu'kel. Hayır, kasten terk edilirse yenilmez. Ha? Buna kıyas edersense ona gelince ki Hanefiler ve Malikilere böyledir. Kasten besmeleyi terk ederse yenilmez. Fe innehu yekul. Bu kavle sahip olanlar da diyorlar ki in terekeha nasiyen, eğer unutarak terk ettiyse tökelü yenilir. Unuttu adam besmeleyi çekecek, unuttu. Unuttuğundan yenilir. Ve sevâun indehu, bunların indinde müsavidir. Ney? Kâne zâbihu müslimen, boğazlayan ister Müslüman olsun, ev kafiren isterse kafir olsun. Kafir ba'den yekûne kitabiyyen. Kitabı olduktan sonra, yani kafir de iki kısım da kitabı olursa, Tevrat'a, İncil'e imanı var da o adam unutarak besmeleyi çekmemişse kestiği hayvan yenilir.
Öyleyse fecu'leti tesmiyetü tesmiye kılındı. Ha huna burada, zebihede. Fi kavli men evcebaha fi zebihe. Zebihede vacip kılanların kavlinde. İnnemâ hiye li beyanil mille, milletini beyan için. Yoksa besmeleyi terk ederse caiz değildir, et yenilmez değil. Bak ne diyor? Bir adam unutarak besmeleyi terk ederse bu adam ya Müslüman ya ehli kitap. Hangisinden olursa olsun onun kestiği yenilir. Milletini beyan için. <clears throat> Yoksa madem unuttu yenilmemesi lazım idi. Bak ötekine benzemedi ki sen diyorsun ki abdestte besmeleyi zikretmese ha kasten zikretmesin ha unutsun zikretmesin abdesti yoktur onun diyorsun. Ona bak benzemedi bu. Zebiheye benzemedi. Zebihede eğer unutarak besmeleyi zikretmemişse yenilir onun eti. Yalnız ehli kitaptan ise. Öyleyse besmeleyi zebihe indinde kesmek neyi beyan ediyor? O adamın milletini beyan etmek için. Yani Müslimdir yahut ehli kitaptır. فَاِذَا سَمَّ الذَّابِحُ zâbih onu tesmiye etti mi sâret zebihatuhu onun zebihası olur. Min zebâihil milleti bir milletin zebihalerinden olur. Öyle millet ki el me'kuleti zebihatuha onun kestiği yenilen milletlerden olur. O milletler de Müslümanlar bir de ehli kitap. Ve izâ lem yusemmi tesmiye etmezse <clears throat> cü'ilet kılınır min zebaihil milelilleti şur bir milletin zebihalerinden kılınır ki la tu'kelu zebayiha onların zebihaleri kestikleri yenilmez. Mecusiler, putperestler, mürtetler gibi. Onlar besmeleyi çekse de yenilmez onların. Bir mecusi besmeleyi çekse de, bir putperest besmeleyi çekse de çünkü onun milleti ehli kitabı değil. Onu yenilmez. Öyleyse şimdi bu besmeleyi, <clears throat> abdestteki besmeleyi zebihedeki besmeleye kıyas etmek de farklı oldu. Ve tesmiyetu alel vudu abdestte besmeleyi çekmek leyse lil milleti milletini beyan için değildir. İnnemâ hiye mec'uletun o besmele kılınmıştır li zikrin zikr için. Allahu Teala'nın zikriyle teberrük için. Ala sebebi min esbabis salah. Namazın sebeplerinden bir sebep üzerine zikir. Namazın sebeplerinden birisi neydi? Abdest. Öyleyse o abdest namazın sebeplerinden bir şey olduğundan Allah'ın ismini teberrüken orada zikredelim. Bunun için kılınmıştır. Fereyna biz gördük min esbabis salati namazın sebeplerinden birisinde gördük el vudu'a abdesti ve setrel avreti setre avreti. Setre avret de namazın sebeplerindendir. Abdest de namazın sebeplerindendir.
Fekâne men setere avretehu. Bir adam avret mahallini setretse la bi tesmiyetin besmelesiz lem yedurrahu zalik, ona zarar vermez. Abdest namazın sebeplerinden, şartlarından, setir avret o da namazın sebeplerinden, şartlarından. Bir adam avret mahallini setrederken namazın sebeplerinden birisi bulunuyor. Şartlarından birisi. Bunu besmeleyle mi yapacak, besmelesiz mi yapacak? Ha besmeleyle yapsın, ha besmelesiz yapsın, avret mahallini setretsin. Besmeleyle yaparsa diyeceğimiz yok. Besmelesiz avret mahallini setretti. Öyleyse bu adam besmele çekmediğinden dolayı namazın sebeplerinden bir sebep yok oldu. Setr avret sayılmaz. Çıplak mı kılmış oldu? Bunu hiçbir kimse sahip olduğu yok. Hiçbir kimse bunu böyle dediği yok. Avret mahallini besmelesiz setr ederse bir ittifak caiz. Öyleyse abdest de öyle. Abdestle setr avretin farkı ne? O da namazın sebeplerinden, o da namazın sebeplerinden. Yukarıdaki hadisi şerife o teberrük için. Allah'ın ismiyle teberrük için o gelmiştir. Böyle tevil edilir. فَالنَّزَرُ عَلَى ذَٰلِكَ. Bunun üzerine nazar ne olur? En yekûne ola. Men tatahhara iza setri avreti besmelesiz yaparsa abdest alan da bir kimse ola la bir tesmiyetin tesmiyesiz besmele çekmezsin abdest alan da ola lem yedurrahu zalik, buna zarar vermez. Bu da kıyas. <clears throat> Yukarıda nekilleri beyan etti. Burada kıyası da beyan etti. Yani abdesti setre avrete kıyas etti. Ve hâzâ kavlu Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf ve Muhammed ibn Hasan rahimehumullahu teala. Bizim üç imam da böyle demiştirler. Ve Malik ve Şafii, Malik ve Şafii'nin de kavulleri budur. Ve cumhurul ulema, cumhur ulemanın kavulleri de budur. Ve huve asharu rivayeteyn inde Ahmet diyor. İmam Ahmed İbn Hanbel'den de iki rivayet var. Birisinde abdestsiz caiz değil fakat zahir olan rivayette hayır caiz. Evet. Şimdi burada hulase şu geldi ki abdestte besmeleyi çekmek sünnet. Onda ihtilaf yok. Yalnız şarttır, vaciptir. O kavul zayıftır. Esas müftabi olan kavul caizdir. Besmelesiz abdest almak caizdir. Yalnız yaparsa daha güzel olur. Babül vudu'i lissalati marreten marreten ve selâsen selâsen. Bu babda abdest azalarında yıkayacak ya, yahut da meshedecek ya, birer kere mi yıkayacak, meshedecek, üçer kere mi yıkayacak, meshedecek. Bunda da ihtilaf var. Bazıları diyor ki birer defa farz, üç defa sünnet. Bazıları de diyor ki üç defesi farz. Bunun arasında abdest azaları üçer defa yıkanırsa başa da üç defa mi meshedecek, bir defa mi meshedecek? Bu ihtilaf da var. Bu babda da bunları beyan ediyor. Haddesena Hüseyin ibn Nadr.
Haddesena el-Firyabiyyü kâle haddesena Zaidetu ibn Kudame kâle haddesena Alkametu ibn Halid ev Halid ibn Alkame. Ravi şek ediyor. Alkametu ibn Halid mi Halid ibn Alkame? An Abd Hayrin an Ali radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu teala anh'den rivayet ediyor Abd Hayr ki ennehu tavadda selâsen selâ. Üçer defa yıkadı. Abdest alırken azalarını üçer defa yıkadı. Sümme kâle hâzâ tehûrü Resulüllahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin tehuri buydu. Burada haşiyede rivayet ediyor ki Kufe'nin rahbesinde, rahbe geniş bir meydanlık. Ya camının meydanlığı yahut da memleketin meydanlığı. Orada Hazreti Ali radıyallahu teala anh su istedi. Abdest aldı, azalarını üçer defa yıkadı. Evvela elinin birisini yıkadı. Sonra öteki eline su döktü, onu yıkadı. Ondan sonra suyu avuçlarıyla aldı. Abdest azalarını yıkadı. Üçer defa, başına bir defa mesetti, ayaklarını da üç defa yıkadı. Burada muhtasar geçiyor. Ve buyurdu ki Resulullah Efendimizin abdesti böyleydi. Haddesena Hüseyin, kâle haddesena el-Firyabiyyü, kâle haddesena İsrail, kâle haddesena Ebu İshak, en Ebi Hayyete el-Vazi'i. Bunun doğrusu en Ebi Hayyete el-Vadi'i. Ve zaynen değil de dalına. Ebu Hayyete el-Vadi'den rivayet eyleden Ali radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Hazreti Ali'den birincide Abd-i Hayr rivayet etti. Burada da Ebu Hayyet el-Vadi'i. Tabiinden iki zattan rivayet geliyor. Haddesena ibn Ebi Davud kâle haddesena Ali ibnül Ca'd kâle akhberena ibn Sevban en Abdete bin Ebi Lubabe an Şakîkin kâle ra'eytu Aliyen ve Osman'e. Burada da Şakik'ten rivayet ediyor. Şakik bin Selamet el-Esedi Ebu Vail. Bunun ismi de bu. <clears throat> Diyor ki ben Ali'yi gördüm ve Osman'ı gördüm. Tavadda, her ikisi de abdest aldılar. Selasen selasen. Üçer defa azaları yıkadılar. Ve kâle buyurdular ki Hazreti Ali ve Hazreti Osman hakeza kâne yetavattavu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz böyle abdest alır idi buyurdular. Haddesena Ahmed bin Yahya Suriye kâle haddesena el-Heysem bin Cemil kâle haddesena ibn Sevban fezekere bi isnadihi mislehu. Bu Sevban'a getiriyor. Yukarıda Tahavi İbn Ebi Davud vasıtasıyla Sevban'dan rivayet eyledi. Burada da Ahmed İbn Yahya Suri'den yine Sevban'dan rivayet eyledi aynı hadisi. Ki Hazreti Ali ve Hazreti Osman abdest almışlar ve azalarını üçer defa yıkamışlar ve Resulullah Efendimizin abdesti böyleydi buyurmuşlar.
İmam-ı Tahavi İbn Merzuk'tan rivayet ediyor. Haddesena İbn Merzuk kâle haddesena Ubeydullah ibn Abdülmecid el-Hanefi kâle haddesena İshak ibn Yahya en Muaviye ibn Abdullah an Abdullah ibn Cafer an Osman ibn Affan. İmam-ı Tahavi İbrahim İbn Merzuk el-Basri'den rivayet ediyor. Senedi muttasil ile o da Abdullah ibn Cafer, Cafer-i Teyyar'ın oğlu, Abdullah'ın oğlu Muaviye vardı. O Muaviye, Ehl-i Beyt'ten. Ondan rivayet ediyor. An Osman ibn Affan. O da Hazreti Osman'dan ennehu tavadda selâsen selâsen. Abdest azalarını üçer kere abdestte yıkadı. Ve kâle ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevadda hakeza. Ben Resulullah Efendimiz'i böyle abdest aldığını gördüm buyurdu. Haddesena ibn Ebi Davud kâle haddesena Ebu'l Velid kâle haddesena Hammad ibn Seleme an Amr ibn Dinar en Sübey'in an Ebi Umamete ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tevadda selâsen selâsen. Burada da İmam-ı Tahavi Ebi Umame'den rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken asalarını üçer defa yıkadı. Fefi hâzihil âsâr, işte bu eserlerde olucudur ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz tavadda selâsen selâsen abdest azalarını üçer kere yıkadı. Bu rivayet burada bitti. Bir de şimdi üçer defa yıkayınca bu üç defa yıkanmak farz mıdır? Yoksa sünnet midir? Üç defa yıkadı. Ama farz olarak mı? Yoksa sünnet olarak mı? Ha, diyor ki şimdi bir rivayette var birer defa yıkadı. Onu da zikrettikten sonra beyan edecek ki demek bir defası farz, üç defası sünnet. Bir defa rivayeti de şöyle. Ve kad ruviye anhu, Peygamber Efendimiz'den rivayet edildi ki ennehu tavadda marraten marraten. Abdest azalarını birer defa yıkadı. Delil, hüccet İmam-ı Tahavi'nin de rivayet ediyor. Haddesene İbn Rabi' İbn Süleyman el-Müezzin. Kâle haddesena Esed, kâle haddesena İbn Lehî'a, kâle haddesena Dahhâk ibn Şurahbil an Zeyd ibn Eslem an ebihi an Ömer ibn Hattab radıyallahu anh. Hazreti Ömer'den rivayet ediyorlar. Kâle raytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavadda marraten marraten. Peygamber Efendimiz'i gördüm. Abdest azalarını birer kere yıkadı. Haddesene İbn Merzuk. İkinci hadis İmam-ı Tahavi İbrahim İbn Merzuk'tan rivayet ediyor. Kâle haddesena Ebu Asim an Süfyan an Zeyd ibn Eslem an Ata ibn Yesar an İbn Abbas. Kâle elâ unebbiyyukum bi vudu'i Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin abdestini size haber vereyim mi? Marreten marreten birer kere yıkadı. Ev kâle buyurdu ki tavadda marreten marreten abdest azalarını birer defa yıkadı. Şimdi iki sahabeden geldi. Biri Hazreti Ömer'den, birisi de Abdullah bin Abbas'tan.
Bir daha getiriyor. Üçüncü sahabeden Abdullah İbni Ömer'den. Haddesena İbn Ebi Davud. Kâle haddesena Yahya ibn Salih el-Buhazi. Kâle haddesena Ubeydullah ibn Amr. An İbn Necih. An Mücahid. An Abdullah ibn Ömer. Kâle tevedda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merreten merreten. Peygamber Efendimiz abdest azalarını birer kere yıkadı. Bu da Abdullah İbni Ömer'den rivayet edildi. Haddesena İbn Ebi Davud kâle haddesena Ali ibn Ma'bed kâle haddesena Ubeydullah anil Hasan ibn İmare an ibn Ebi Necih sümme zekere bi isnadihi mislehu. Ebi Necih'e çıkardıktan sonra yukarısını aynı diğer hadisi şerifler Abdullah İbni Ömer'den rivayet eyledi. Çünkü bu sonki hadisi Ebi Necih Mücahit'ten, o da Abdullah İbni Ömer'den rivayet eylemişti. Burada da Hasan İbni İmare Ebi Necih'ten, evet, o da Mücahit'ten, o da Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyor. Aynı hadisi şerifin iki senedini zikrediyor ki daha kuvvetli olsun. Haddesena Muhammed ibn Huzeyme ve ibn Ebi Davud. Kâle haddesena Sa'id ibn Süleyman el-Vasıti. Kâle haddesena Abdülaziz ibn Muhammed. An Amr ibn Ebi Amr. Burada an yerine bazı rivayetlerde de en Muhammed ibn Amr'in an yerine ibn var. An Abdullah ibn Ubeydillah ibn Ebi Rafi an ebihi an ceddihi. Evet, Abdullah ibn Ubeyd babası Abdullah'tan, o da dedesi Ebu Rafi'den rivayet ediyor. Kâle raytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Resul-i Ekrem Efendimiz'i gördüm. Tavadda selâsen selâsen, üçer defa yıkadı. Ve raytuhu, yine gördüm. Gasele merreten merreten, birer kere. Yani bir defa görmüş Resulullah Efendimiz abdest azalarını üçer defa yıkamış. Diğer bir defa da görmüş birer defa yıkamış. Niye? Cevazını beyan için. Fesebete bima zekerna, bizim zikreylemiş olduğumuz bu hadislerle sabit oldu. Kimden zikrettiğimiz en Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem Efendimiz'den ki ennehu tavadda, Peygamber Efendimiz abdest aldı merreten merreten. Birer kere yıkadı abdest azalarını. Fesebete bizalik, öyleyse bununla da sabit oldu ki enne mâ kâne minhu, Peygamber Efendimiz'den olan şey, o da neden min vuduhin selasen selasen, üçer defa yıkamış olduğu rivayetler ise innema huve bu li isabetil fadli, fazilete isabet içindir. Lel fardi, fard için değildir. Yani madem Resulullah Efendimiz bazı zamanlar birer defa yıkamış, bazı zamanlarda üçer defa yıkamış. Bundan anlaşılıyor ki birer defa yıkaması farz. Üç defa yıkaması farz değil, fazilet. Öyleyse herhangi bir asayı üç defa yıkaması sünnet, bir defa yıkaması farz. Bu hüküm sabit oluyor.
Babu fardı meshir rasi fil vudu. Bu bab da abdestte başa meshetmek, başa meshin farzını beyan ediyor. Ne miktarına meshedecektik? Bir miktarı var, bir de adedi var. Bir defa mi, üç defa mi? Başına meshederken hepsine mi, bir miktarına mı? Bu da ihtilaflı olduğunda bunu da bu babda beyan ediyor. İmam-ı Tahavi evvela şu hadisle başlıyor. Haddesena Yunus ve Abdülgani ibn Ebi Akil ve Ahmed ibn Abdurrahman. Yunus, Abdülgani, Ahmed ibn Abdurrahman üç zattan rivayet ediyor. Kalu onlar dediler ki Ahbarana ibn Vehb. Kâle ahbareni Yahya ibn Abdullah ibn Salim ve Malik ibn Enes an Amr ibn Yahya el-Mazini an ebihi an Abdullah ibn Zeyd ibn Asim el-Mazini an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah ibn Zeyd ibn Asim'den, o da Peygamber Efendimiz'den rivayet etti ki ennehu ahaze biyedihi fi vuduhi lissalah. Ennehu ahaze aldı biyedihi onun elini fi vuduhi lissalah. Abdest, namaz için abdest alıyordu. Orada onun elini aldı. Eline aldı. Ma'en su. Resulullah Efendimiz ahaze aldı biyedihi eliyle fi vuduhi lissalah. Namaz için abdest alıyordu. O vakitte eliyle aldı. Ma'en suyu. Febeda sallallahu aleyhi ve sellem başladı. Bir mukaddemi rasihi başının ön tarafından başladı. Sümme zehebe biyedihi sonra elini götürdü. İlâ muahharir rasi başın arkasına. Sümme raddehuma sonra her iki bir elini gerisin geri getirdi. İlâ mukaddemihi önüne doğru. Resulullah Efendimiz başına meshetti. Eline suyu aldı. Ondan sonra başının önünden buradan böyle götürdü. Böyle getirdi. Şimdi burada diyor ki bir eliyle. Biyedehi demiyor. Fakat sonradan reddehuma diyor. Ahaze biyedihi eliyle aldı fi vüdûhü febede bi mukaddemi rasi. Başının ön tarafından bul getirdi. O vakite göre ortasından. Zümme zehebe biyedihi ila mâ ras. Başın arkasına doğru. Sümme reddehuma ila mukaddemihi. Sonra önüne doğru getirdi. Şimdi bunun esasen iki türlü olur. Ya böyle ortadan götürür parmak uçlarıyla yanına getirdi mi el ayarlarını yapıştırır böyle getirir.
Ha, bir de var ki hayır, böyle ellerini ıslatır, parmak uçlarıyla buradan götürür, böyle getirir. Fakat bizim öğrendiğimiz parmak uçlarıyla böyle bunu tutar. Parmak başının ortasından götürür, arkasına götürdü mü elinin ayarlarını yapıştırır, böyle şeker getirir. Şimdi bu başın hepsini mesih oldu bu. Şimdi bu rivayetten başın hepsine meshetmek hükmünü çıkarıyorlar. Kâle Malik, İmam Malik dedi ki hâzâ ahsenu mâ semi'tu fî zâlik. Bu bapta mesih hakkında işittiğim hadislerin en güzeli budur. Ve e'ammuhu fî meshir ras. Başı meshetmekte de en ammi, en şumullusu budur. Böyle yaptığım başının hepsini meshetmiş oldu. حدثنا ابن مرزوق قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي وحفص بن غياث عن ليث عن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. Talha ibn Musarrif babası Musarrif'ten. O da dedesi Kâb ibn Amr el-Yemami'den rivayet ediyor ki Ra'eytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'i gördüm. Mesaha mukaddeme rasihi, başının önüne mesetti. Hatta belagal gazale. Ey muahhar, hatta başının arkasına kadar gitti. Yani başının önünden ellerini ta arkaya kadar getirdi. Min mukaddemi unukihi, o gazal da boynunun önüne doğru ta boynunun buraya kadar, arkaya kadar getirdi. Oraya gazal diyorlarmış. Böyle olunca başının tekrar ellerini geri getirmedi. Yani buradan tuttu, oraya kadar mesetti. Bir eliyle mi mesetti, iki eliyle mi mesetti, bu da yok. Sonra yan taraflarını ne suretle mesetti, o da yok. Yalnız baş tarafından aldı, geriye kadar götürdü. حدثنا ابن أبي داود قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن ليث فذكر مثله بإسناده. Bu hadis-i şerifi bu isnatla İmam-ı Tahavi İbn Ebi Davud'dan rivayet eyledi. Yukarıkisini İbn Merzuk'tan. حدثنا ابن أبي داود قال حدثنا علي بن بهر قال حدثنا الوليد أبو فضل أبو قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء عن أبي الأزهر عن معاوية أنه أراهم وضوء رسول الله صلى الله aleyhi ve sellem. Ebu'l Ezher <clears throat> Muaviye'den rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz'in abdestini o da bu şekilde gösterdi. فَلَمَّا بَلَغَ مَسْحَ رَأْسِهِ, başına abdest aldı da başına meshetmeye bali olduğu vakitte veda'a keffeyhi, her iki elini koydu. Ala mukaddemi rasihi, başının ön tarafına iki elini koydu. Sümme merre bihima, sonra o iki elini yürüttü. Hatta belagal kafa, kafasının arkasına, başının arkasına, boynunun köküne kadar Erişti. Sümme raddehuma, sonra o iki eli gerisin geri çekti. Hatta belagal mekânellezî minhu bede. Başlamış olduğu yere kadar getirdi. O vakitte iki elin dediğim gibi parmak uçlarıyla ortadan yürütürsün boynuna kadar. Boynuna vardı mı ellerin ayarlarında korsun. Gerisin geri çekersin. Arkaya doğru giderken başın ortasını meshetmiş oldu. Gerisin geri çekerken de sağ eli sağ tarafını, sol eli de sol tarafını tamamıyla meshetmiş oldu. Bunlardan bu anlaşılıyor. Ne anlaşılıyor? Başın hepsine meshetmek anlaşılıyor. فَذَهَبَ ذَاهِبُونَ Gidenler gittiler. İlâ enne mesher râsi başın meshi küllihi hepsinin meshi vacibun vaciptir fi vudu'us sala abdest namazında. Eğer abdest namazında, namazın abdestinde namaz kılacak ise o namaz kılmak için almış alacağı abdestte başın hepsine meshetmek vaciptir dediler. La yuczi'u terku şey'in minhu. Başından bir şeyi terk etmek caiz değildir. Başından bir şeyi terk ederse abdesti tamam değildir dediler. Vehteccu fi zâlike. Bu mesele hakkında da ihticac ettiler. Bihâzihil asar. Bu eserlerle ihticac ettiler. Şimdi bu kavle zahip olanlar Ehli Beyt'in ekserisi Malik, Müzeni, Cübai, İsmail İbni Uleyye, İmam Ahmed İbni Hanbel'den bir rivayet, bir de Zahiriye. Bunlar diyorlar ki başın hepsine meshetmek farz. Evet. Malik meşhur ehli sünnetten, Müzeni ehli sünnetten, Cübai Mu'tezile'den, İsmail İbni Uleyye mühaddisinden, Zahiriye ehli sünnetten bir mezhep ki bunun şeysi az kalmıştır Zahiriye adedi. Bir de ekserü litre dediği yani Şia mezheplerinin ekserisi de.